Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyorum ve fırın evrimi çekilişli mücadelesini oynayacağım. Şöyle ilk maçımıza geçelim. Evet, burada hayalet daha mantıklı geldi bana açıkçası. Bence burada da prens alalım. Lan rakibe de korumalar verdik de yarasa cehennem ejderhasına anti olmak için. Çok güzel fırını bana verdi. İnşallah rakip büyük büyü almamıştır kendine. Evet, şöyle bol şans diyelim. Korumaları rakibe vererek kendi işimi zorlaştırdım ama yapacak bir şey yok. Şöyle fırın bırakalım. Devamında önüne Prens ne ya? Prens bırakabilirim. Oha. Yıldırım bırakabilirim aslında ya. Bilmiyorum ama. Neyse, ucuza tutmaya çalışalım. Şöyle yarasalar. Hadi fırın. Şöyle şey bırakalım bir de. Hayalet. Oraya okçular lazım ya. Keşke bassaydım yıldırımı. Okçuyu da yanlış attık zaten. Bayağı hasar yedik ama rakip de hasar yiyor. Yakalayamadık ama biz. Yani neyse, şöyle fırın bırakalım. Ulan fırını da yetiştiremedik. Bence fırının önüne prens basacağım burada. Bence basılır bu arada. Şimdi şöyle bir de goblin laneti. Cehennem ejderhasının çok hasar yemesi lazım ama yemiyor niyeyse. Hadi goblin. Tersten hayalet. Hadi hayalet. Hayaleti ne atarsa ona göre savunmamayı seçti. Okçularla hemen öldürelim şunları. Evet, onun yanına gelince yarasa bırakırız madem. Fıçı atalım. Rakibi darlayalım bir yandan. Evet. Ne kadar çok evet dedim ya. Ama ne diyeyim ki? Şimdi ne yapsak ya? Fırını elimde tutacağım. Ha, ben artık kaçıramam bu fırsatı ya. O arkadakine değecek mi? Değdi tam. Şöyle prens bırakalım. Önüne de kraliyet hayatı bırakırım. Goblinler bastırmam. Zaten kullandı da. Şöyle oklar. Pardon, okçular goblin laneti.
Okçular nereye bakıyorsunuz evladım? Abi Prens'in %100 vurması lazım diyecektim ama vurmadı o da. Köprüden Prens. Adamda hem goblinler var hem şey var. Tamam, aldık en azından. Alamadık. Lan goblin laneti de almıyor orayı. Yıldırım çevirmem lazım. Kuleyi kaybetmemem lazım bir yandan da. Hadi oğlum, hadi oğlum. Rakip de hani 3 taca geliyor direkt. Fırın evrimini kullanmamışız hiç, onu kullanalım. Şöyle bir de yarasalar. Rakibin kulesinin canı 66 kalmış ama şöyle bir yer mi? Bir de prens. Hadi oğlum. Evet, ateş ruhu vurdu, bir de prens vurdu. Şöyle iyi oynuyor diyelim. Şöyle hemen ikinci maçımıza da geçtik derken direkt fırını verdi elimize. Alalım biz de. Şimdi fırını verdik de tek atmasın ya. Roketi kendime mi alsam? Abi alev topu alacağım ya. Şimdi burada da şey alalım. Valkür alalım. Yalnız 3 saniye, hadi hızlı göster bana. Abi oyun seçsin diyecektim de kendim aldım. Vallahi o kadar ikilemde bırakacak bir şey verdik zaten. İkisi de çok güzel de. Şimdi şöyle bir koç binici bıraktım geriden. Niye bıraktım ben de bilmiyorum. Benim destem ağır gibi duruyor bir de ama. Fırına da ateş ruhunu çıkar. Abi ateş ruhunu zamanında çıkarmıyorsun ki. 500 hasar yedi kule senin yüzünden fırın. Neyse devamında şu valkürü tutalım da, pardon, elektroyu. Ondan bari hasar yemeyelim. Yalnız çok güzel. Hadi fırın bir tane daha çıkar ruh. Onlar çok mu vurur? Vallahi bayağı vuracak gibiler ama. Aynen. Yarasalar. Abi Pekka direkt. Çok güzel fırsat verdi bana. Devamında iskelet ejderler de basar. Pekka'yı güzel savunurum. <clears throat> Pardon, korurum yani, ne savunması. Şöyle iskelet ejderler. Ulan barbarı varmış ya. Bilseydim şey atardım. Alev. Şöyle oraya ne atacaksın? Bence tersten saldıralım ya. O çok vurmaz zaten. Ya vurur da biz daha fazla vururuz bir de. Şöyle hemen çarpma. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Çok iyi. Şimdi fırını bir tık geriden bassam yok abi. Rakip bayağı şey geldi. Tutamayacağız gibi. Güzel elimi saydı ya.
Fırın da öldü zaten. Şimdi ne yapsak ki? Geriden Pekka mı bıraksam ya? Şey çıktı ya. Koçbaşı falan. Onunla birlikte şey yaparız. Bence pek geriden Pekka bırakalım. Şimdi başka ne atabilir ki o? Adamın kartları da çok alakasız ki ya. Tersten saldıralım. Elektroyu kullandı. Bir de yarasalar goblinler için. Abi direkt alev. Uğraştırmasınlar bizi. İkinci Pekka'm da döndü. O atağı desteklemeyip geriden tekrardan Pekka basacağım. Devamında şey de atarsa fırın basarız. Çok iyi basmadı. Bastı şimdi. Bir de çarpma atarsam bence vurmaz. Aynen aldık gibi duruyor ya. Alev topuna bitiyor zaten. Yalnız yok, alamayacağız gibi geldi. Almasınlar kuleyi. Oğlum var ya, saniyeyle alamadılar ha. Evet, şöyle 3. maçımıza da geçtik. Şöyle goblinleri alalım. Elektro ruh yani boş bir şey. Şöyle hemen burada fırını alacağım ya. Oklarımı alsam dondurma mı? Oklar ya. Burada da Valkür alalım yani şey havan görmüyor ya hayaleti. Hadi bakalım rakip kim bilir hangi kartları verdi bize. Oo, rakip bir de güzel yetenekli oyuncu geldi. Şöyle iksirimiz de olsun. Ana kule açalım ya. Yalnız goblinler de ölecek şimdi. O yüzden varil attım önlerine. Ölmesinler diye. Şöyle geriden bir fırın. Bakalım büyük büyüsü neymiş. Galiba yokmuş ya da yetiştiremedi. Çok iyi. Abi oraya bir yaşlıca dağıtalım. Bir de onu korusa mıydık? Neyse ya, aldı gibi. Aynen. Şöyle şey ruh hayaleti miydi lan? Neydi ismi bunun? Unuttum ya. Tersten de goblinler basacağım. Hayır bir iki vursana sen. Ama sen goblinlere yani ölmüş goblin adam şey basıyor. Neydi o? Güçlendirme veriyor işte. Ründevi bu arada kartın ismini unutmuşum ya. Daha yeni aklıma geldi. Şöyle hemen Valkür. Devamında bir de fırın. Şu Valkür'ü gör. Aynen. Hadi fırın.
Abi o havan yıkılmayacak gibi. Yo, yıkıldı bu arada. Çok boş attım yani Ründevi şu an. Çete atar oraya büyük bir ihtimal. Ben de okları yapıştırırım. Yani farklı savundu. İyi yaptı ya. Ama köstebeği atakta da kullanabilirdi yani. Şöyle hatta yaşlıca da devamında domuz çıkartalım. Hadi oğlum. Baya güzel çıktı. Şöyle yaşlı cadıyı da koru, neyse. Koru dedik. Yani böyle tam ağzımın dilimin ucunda kaldı. Şöyle direkt bir de canım Ecaz şunu görsün. Evet, evrimli Valkür. Pardon, fırın. Barbarlar. Hadi oğlum. Çok iyi. Havan vurmadı bir daha. Şöyle önlerine ründevi. Oklar. Bir şey çıkacağını düşünmedim zaten. Barbarlar çöp bir kart ya. Şöyle fırın. Nereye attın? Oraya mı attın? İyi güzel atmışız ya. Valkür'e gördüler. Kuleyi görmediler. Şimdi şöyle geriden goblinleri bölelim. Şöyle bir de Ründevi. Gerçekten ismini unutuyorum şunu. Şöyle geriden bir yaşlı cadı bırakalım. Tekrardan fırın. Aslında oraya barbarlar bıraksaydım. Neyse ya, nereden bilecektim. Şöyle bir barbarlar. Abi bence oraya oklar basılır ya. Şöyle önlerine ründevi basayım. İlerlemeyin siz, bir ründevi güçlendirsin size. Hadi oğlum. Bir şeyler çıkmadı da. Şöyle Valkür. Arke atarsa neyse güzel. Güzel değil. Varil hemen. Hasarda yakalıyor ya. Şöyle oklar. Önüne bir ründevi. Hemen Valkür. Goblinler. Ya o kadar kartın içinden gidiyor, kuleye vurdu sanki bir tanesi. Ben mi yanlış gördüm bilmiyorum ama. Şöyle geriden bir yaşlı cadı. Şöyle oklar bastım. Abi önüne bir ründevi basalım. Fırını kötü attım ya. Boş yere fırın attık. Bir de evrimliydi hani, normalde değildi.
Şöyle artık bir şeyler atalım da. Goblinler. Savunmada gene kullandı dondurmasını. Oklar yavaş yavaş yakalıyor bu arada. Ründevi. Fırın. Köprüden çıkıyorum ama. Goblinler. Varil. Hadi oğlum. Kim aldı? Çok güzel, ben aldım galiba. Oğlum vallahi maçta da konuşamadım adam akıllı da. Heyecan yaptım. Adam sürekli dondurmaya iksir verdiği için zar zor savundu sonlarda. Hatta savunamadı, o yüzden yendik. Evet, şöyle hemen son maçımıza da geçelim. Burada yıldırım alacağım tabii ki de fırına tek attığından dolayı. Minyonlar çok güçlü. Yani tartışmasız yani. Şimdi burada ya ben ne alsam ki? Abi prenses alacağım gibi ya. Aynen. Ya hem minyonları öldürür o şey. Bence bu de burada paket alalım. Cehennem ejderhasını da almak aklımdan geçti işte. Ne bileyim. Neyle destekleyeceksin ki cehennem ejderhasını? Yani neyi koruyacak? Şöyle bir iskelet fıçısı. Ulan çok kötü attık iskelet fıçısında. Harika. Kendi iskeletlerim bana saldıracak şimdi. X'ye mi atsam savunmalık? Neyse atmayalım. Şöyle hemen minyonlar. Hemen paket oraya. Ateş ruhunu da öldürsün. Fırını da alalım. Çok iyi. Boşluğunu kullandı. Evet, o bittikten sonra hemen prenses köprüden. Bir iki tane vursan yeter. İkinciyi de vur. Ay ne atayım ki ben bunlara? Mega şövalye attım mecbur. Şimdi bakalım ne atacak devamında. Yani ne atayım ya? Harbiden bu el kendime bir güzel antiyi buldurmuşum yani. Elimle seçip bulmuşum antiyi. Şöyle yıldırım. Çok vurmasınlar be. Abi yapacağım en iyi savunmayı yapıyorum bence bu arada. Şuna baksan maç başında kule gitti ya. Mesela şurada X, Y yerine top olsaydı, bir de iskelet fıçısı yerine korumalar gibi bir şey olsaydı daha iyi olurdu. Belki de alırdık da. Neyse şöyle iskelet fıçısı bıraksam, konuşamıyorum da zaten. İskelet fıçısını bıraksam kendileri goblin olup bana saldırıyor yani. O yüzden bırakamıyorum da. Şöyle arkadan prenses bırakalım madem. Devamında birinci falan atar zaten onun önüne. Onu da artık X ile falan çekeceğiz herhalde ya. Hatta kuralım erkenden. <clears throat> Şöyle geriden mega bırakalım. Şeyi bıraktı ya. İsmi neydi ya? Cehennem ecasına. Şöyle bir şey denesem. Sen şuna vursan gibisinden. Onlar patlasa iskelet olsa ya ben ne konuşuyorsam. Prens geldi kuleye vurdu zaten. Abi yıldırım hemen. Yok. Çok ağır anti geldi bu maç ya. Bir de kendim verdim ya cehennem ecasını hani. Rakip de bulmadı. Ben verdim ona. Ha iyi, bir de Goblin fıçısı attık oraya iyice. Gelsinler de Goblin olup kulemi alsınlar diye. Yok abi. Adam fırın basıyor ortadan. Düşünmüyor bile. Yani eksiğini şey attım yani öylesine. Güya hasar vereceğiz diye attım. Yani çok anti olmasaydı belki yenebilirdim ama harbi aşırı anti geldi bu el. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şöyle hemen ödüllerimizi toplayalım. Yani şuna bak, 500 altın veriyor. 500 altın hiçbir işe yaramıyor ki. Neyse. Yani birazcık güzel bir flama bakalım bu neymiş. İyi, belki ben bunları kullanırım ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoya like atarsanız memnun olurum. Normalde ben böyle bir içerik yapmazdım yani. Niye gidip de fırın evrimi çekilişli videosu çekeyim yani. Fırın evrimi çekiliş videosu çekeyim. Ama abi video şeyi bulamıyorum artık, hani deste bulayım desem deste yok. Hadi desteği buldun, güçlendirme iksiri yok yani. Şey yapamıyorum. Video çekemiyorum artık o derece. O yüzden ben de böyle bir video buldum. Yani video fikri buldum. Bunu yaptım. Yani oynamamı istediğiniz desteler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi yani bunu çoğun videomda diyorum zaten artık diyorum yani. Önceden demiyordum. Bir de oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.